Bir faydası oluyor.
Minibüs de yok demek ki. Vay be, bir şey çalışmıyor.
Yok, adam niye girsin bu yolda ya? Yol kapalı. Sıkıntısı ne? Kalacak üç dört saat trafikte.
Aa, otobana baksana ya.
Aa, kamyoncuya bak. Allah Allah.
Zincirle gidemiyor adam ya.
Demek ki lastiği lastik değil ya.
Zincir kalkmıyor mu? Lastikten bahsediyorum. Zincir var adamın altında.
Aa, şey atmış ama.
Yazık günah ya.
Aynen abi.
Soldan gidiyoruz değil mi?
Şeyden. Sağdan.
Emin misin?
Yo yo direkt soldan.
Yo yo, sen aşağı düz gideceksin.
Ya soldan soldan.
Sağdan gidersen şeye gidersin.
Yo yo sağdan değil ya. O geri döndürüyor. Esenyurt avcıları.
Evet. Şöyle şu banketin var mıdır?
Çok yaklaşma.
İleri alsın mesela. Da cesaret edemiyor girmiş.
Onun işi değil. O zor iner oradan.
İner aslında. Burada arabaya bir şey olmaz. Yumuşak karda bir şey olmaz da. O sorun yapıyor. Sıkıntı olacak bir şey değil aslında.